Babil Yahudiliği ile ilgili de kısaca şunu söyleyeyim. Babil Yahudiliği şimdi sürgüne giden ve dönmeyen Yahudilerin oluşturduğu bir Yahudi cemaat. Şimdi bunlar sürgüne gittiler. Kendilerini ve eşraftı bunlar. Aristokrat kesim, yönetici sınıfı, alim sınıf vesaire. Ve ben şeyi mantıklı buluyorum. Yani kimi araştırmacılar diyor ki ne hikmetse diyor sürgüne gidenler sürgün kimliği yok etmek için yapılır. Bir baskı unsurudur sürgüne göndermek. Ne hikmetse bunlar dinlerini daha da ihya ederek döndüler ve Yahudilikte sürgün Yahudilerin eseri. Ama buna çok da şaşacak bir şey yok. Çünkü yönetici sınıf gitmiş, alim sınıf gitmiş. Kalanlar, Yahuda'da kalanlarsa cahil sınıf. Ve gidenler aynı zamanda zanaatkarlar, onu da söyleyeyim. Ve Rabbani gelenek daha sonra şöyle yorum yapıyor. Oradaki işte zanaatkarlar, işte kuyumcuydu, demirciydi vesaire. Onlardan kasıt aslında Tevrat çalışanlardır. Tevrat çalışmak da bir zanaat çünkü. Şeklinde yorumlar yapılıyor. Ve zaten şöyle şimdi Talmud, iki Talmud vardır. Bir Filistin Yahudilerinin oluşturduğu Talmud, bir de Babil Yahudilerinin oluşturduğu Talmud. Filistin Talmud'u ve Babil Talmud'u denir. Babil Talmud'una biz baktığımızda din alimleri ne diyorlar biliyor musunuz? Biz Ezra'ya müteşekkiriz. Ben biraz mealen söylüyorum. Sürgüne zaten kaymak tabaka gitmişti. Sürgünden dönenler de kaymak tabakanın en alt tabakasıydı. Bize en saf tabakayı <laughs> bıraktı şeklinde yorumlar yapıyorlar. Kaymağın kaymağı kaldı. Ve bunlar da Babil Yahudilerinin de şu noktaya işaret ediliyor. Daha çok literatür üzerinden tabii ki. Yani Rabbani literatür üzerinden. Babil'e sürüldüklerinde niye? Niye Tanrı bizi sürdü ve niye Babil? Diyorlar ki tabii ki Babil olmalı. Babil bizim ata yurdumuz. Tamam, yani Filistin'de ata yurdu da Babil daha önceki ata yurdu. Kim Babil'den geliyor? Hazreti İbrahim. Biz İbrani atalarının çıktığı yere döndük. Ve diyorlar ki genellikle Tanrı ile İsrailoğulları arasındaki ilişki Tevrat'ta bazı metaforlar üzerinden açıklanır. İşte karı koca, baba oğul, anne çocuk, işte yönetici yönetilen, çoban sürü vesaire gibi. Diyorlar ki işte Tanrı bir koca, karı koca metaforu kullanılıyor burada. Tanrı bize kızdı, biz ahit yapmıştı, evliydik yani Tanrı'yla diyorlar. Bize kızdı. Bir erkek karısına kızınca ne yapar? Annesinin evine gönderir.
<laughs> Bizi annemizin evine gönderdi Babil. Ve bizim bildiğimiz yani bizim aşina olduğumuz bir yer ve bu bizi aslında onore etmekte, bizi kapıya atmadı. Hiç bilmediğimiz, aşina olmadığımız bir yere de göndermedi. Ve burada kimliğimizi bulmamız için de bu iyi bir şey. Ve Babil aslında kutsal bir yer. Tamam, Filistin kutsal, yani Kenan topraklar ama Babil de hiç önemsiz değil şeklinde böyle orada ayakta durmanın yollarını aramışlar. Ve Babil Yahudiliğinin de önemli ölçüde Pers etkisinde olduğu söylenir. Özellikle mesela Filistin Talmud'una göre Babil Talmud'unda işin spekülatif tarafı daha yoğundur. Agada tarafı yani. Halaka tamam ikisinde de var ama Agada'da hangisi daha güçlü dediğinizde Babil Talmud'u. Halaka açısında da tartışma gücü yine Babil Talmud'unda daha ileridir. O da şeyle açıklanır. Filistin Talmud'u miladi işte 4. asır ortalarında işte Roma Hristiyanlaşmış, baskı görmeye başlıyor Yahudiler ve bir an önce derliyorlar. Yani tam devam edebilecekken süreç, yorum süreci erken kapanıyor. Babil Talmud'u ise önce Part döneminde, daha sonra Sasani döneminde daha toleranslı bir ortamda oldukları için daha uzun süre devam ediyor. 600'lerin başına kadar yorum geleneği devam ediyor ve o yüzden daha güçlü bir yorum ve tartışma vardır denir. Babil Talmud'u onun için daha kıymetlidir ve ağırlıklı olarak da Yahudi akademilerinde Babil Talmud'u çalışılır. Günümüze kadar devam eden bir gelenek. Şunu söyleyecektim. Babil Talmud'unda mesela büyüydü, melek inancıydı, şeytandı, cindi, bu tür muska, zikirler, taslar, özel büyü bozmak için mesela çok böyle görürsünüz siz tas resimleri. Eğer şöyle spiral yazılmışsa o bilin ki büyüyle alakalı. Evet. Bu tür şeyler bulunmuş Babil'de, hem de bu literatürlerine de yansımış. Yani Perslerin etkisini de orada görmek mümkün. Ve birbirini tamamlayan iki cemaat olarak da görebiliriz Babil ve Filistin Yahudiliğini.